İmam-ı Rabbani Ahmed-i Fârûkî radıyallahu anh demiş ki, ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli sünnet-i seniye ittibaı esas-ı tarikat ittihaz edenleri gördüm.
Evet.
Hatta
Sünnet-i seniye ittibaı
esas-ı tarikat
esası tarikat ittihaz edenleri, yani keşfiyata, ilhamata, keşfiyata, keramata dayanan usullerden ziyade sünnet-i seniyeyi esası tarikat ittihaz etmek. Bu zannediyorum Aczmendi'den evvel muvaffak olunamamış bir şey. Yani <clears throat> burada şöyle bir şey var. Ya tarikat esas alınır, tarikat yoluyla insanlar kemalat erdirilir veya tarikat perde kabul edilir, sünnet seniye yoluyla onlar kemalata veya vazaife sevk edilir. Şimdi Risale-i Nur Aczmendi tariki gelinceye kadar hiçbir tarikat, kardeşlerim biz aslında perdeyiz. Yani size bu söylediğimiz perdedir. Maksadımız sünnet seniyeyi ihya etmektir diyen bir tarikat olduğunu zannetmiyorum. <clears throat> Yani kendisini bir perde kabul edip insanları <clears throat> perde altında sünnet seniyeyi teşvik etmek. Öyle değil. Bütün tarikatlar, kardeşim sen bizim bu yolumuzu usulü ve erkanı ile yaparsan senin için matlub olan her şey hasıl olur derler. Demeleri lazım ve öyle demişlerdir.
Yani tarikat perdesi altında, bizim maksadımız burada tarikat dersi vermek değil, bu tarikat perdesi altında sünnet-i seniyenin ihyasına çalışmaktır. Böyle bir vaka yoktur tarihte. Ben duymamışım. Okuduğum eserlerde de yoktur. Bunu sadece ve sadece 5. mektupta Aczmendi Tariki söylüyor. Sadece ve sadece 5. mektupta Aczmendi Tariki söylüyor. Diyor ki, bizim maksadımız size tarikat dersi vermek değildir. Bizim maksadımız tarikat perdesi altında sünnet-i seniyenin ve şeriatın hizmetini yapmaktır. 5. mektupta bu emir var. Tarikat perdesi altında sünnet-i seniyenin ve şeriatın parlatılmasına, yapılmasına, tatbikine çalışmak vardır. O halde bu İmam Rabbani Hazretleri'nin radıyallahu anh emirleri belki has, meşhur olmamış bazı meşreplerde cari olmuştur. Ama umumi büyük caddelerde böyle bir şaiye, böyle bir tatbikat yoktur. İmam Rabbani Hazretleri radıyallahu anh o sözü Aczmendi tariki içindir denilebilir. Tarikat perdesi altında nasıl o tabirin aynısı?
İkincisi feraiz-i diniyeye ve sünnet seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir.
Tamam, feraiz-i diniye ve sünnet seniye tarikat perdesi altında. Yani maksat tarikat değil. Tarikat perdesi altında hizmet etmektir. Bu esası tarikat ittihaz etmek budur işte. Sünnet-i seniyeyi esası tarikat ittihaz edenleri en parlak gördüm diyor. En parlak. Çünkü yanlış ihtimali yok. Yanlış ihtimali yok. Yani ben onu, o misali her zaman yeri geldikçe söylüyorum. Yani senin bir sırrın var. Cenab-ı Hak sana bir sır ihsan etmiş. Hayatta başına ne gelirse gelsin, şöyle sağ yanına dönüp kulağın bu tarafa verdin mi, senin kulağına söylüyor, diyor bu doğrudur veya bu yanlıştır. Yapacağın işi. Ne kadar büyük bir saadet değil mi?
Yani böyle bir mazhariyetin var olduğunu düşün. Yani her insan akşama kadar 10 tane meselede sıkışıyor yani doğru mudur yanlış mıdır? Ya kulağını böyle çevirdin mi? Birisi kulağına söylüyor, diyor ki yanlıştır yapma. Veya doğrudur yap. Ne kadar büyük menfaat, hoş bir durum. Sünnet-i seniye böyle işte. Demek ki mesele sünnet-i seniyeyi bilmek. Evvela ilim. Hadis-i şerifleri bilmek. Efendimizin tavrı hareketini, o meselede tavrı hareketi nedir? Yani onu bildiğin zaman, onu yaptığın zaman %100 isabet. Yanlış ihtimali yok. İşte bu esas-ı tarikat ittihaz etmek, sünnet-i seniyeyi esas-ı tarikat ittihaz etmek budur. Efendimizin yaptıklarını o meseleye taalluk eden tavrını, hareketini, sözünü, mübarek hareketini tatbik etmek. Yanlış ihtimali yok. %100 isabet. <laughs> İşte sana söyleyen adam. Bu tarz bir tarikat tarihte yani meşhurlardan yok. Nakşibendi'de yok, Kadiri'de yok ve bunların şubelerinde yok, görünmüyor. Onlar çünkü tarikatın gereğini yaptın mı senin için saadet yolu tamam ki doğru söylüyorlar yani. Bunda yanlış yok. Ama parlaklığa, isabete, yakınlığa, makbuliyete geldi mi esası tarikat ittihaz etmek, sünnet seniyeyi en parlak o. Aczmendi budur işte. Aczmendi tarikı bu. Buyurun.
İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh demiş ki, ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli, sünnet-i seniyeye ittibaı esas-ı tarikat ittihaz edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elfisani İmam-ı Rabbani radıyallahu anh hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır.
Habibullah'ın zilli altında, gölgesi altında.
Onun gölgesi altında. Onun gölgesi altında olmak, onun gölgesi altında uyumak, yatmak, <laughs> gölgesinin dışında semalara uçacak kadar zikir yapmaktan üstündür. Onun gölgesi altında bulunmak, yanlış ihtimali, eksik ihtimali, noksan ihtimali hiçbir şey yok. Habibullah'ın zilli altında makamı mahbubiyete mazhardır. Allah'ın sevgilileri sınıfına girer. Onun gölgesi altında, yani sünnet-i seniyesini. Gölgesi sünnet-i seniyedir. Yani
Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır. Üçüncü nükte.
onun için İmam-ı Rabbani emretmiş. Delil gölgesi Subhan olan zatın zikrinden evladır. Onun için bu hükmü vermiş işte. Delil gölgesi Subhan olan zatın zikrinden evladır. Sebebi bu. Evet.